Tek A D'yim bu arada takımdaki. Full A P'yiz. Ben bu oyun bana... Arkadaşlar bana her şeyi bırakmaları lazım. Tek A D benim.
Bizim canımız sıkılır.
Ben size söyleyeyim.
Beni seven bütün takipçilerime buradan selam ke, sevgiler ke, saygılar ke.
Vurun diye çekiyorum da. Nerede bunlar da o şey anasını satayım. Güzel iş. Adam Ziggs bıraktı gitti bota resmen ya. Yürüyor orada. Sağ sol yaparken unuttu benim orada olduğum herhalde. Bu arada jungle salsak mı ya bu oyundan sonra arkadaşlar? Mid lane falan mı oynasak? Sıkıldım jungle'dan. Ne diyorsunuz? Gaga'yı alsam mı diye baktım da Gaga'yı almaya gerek yok. Hatta mid'e bile bakabiliriz ya. Aha top gank yedi. Neyse ölmedi, güzel. Ben bu arada Gromp'a niye atmadım çarp? Allah kahretmesin.
Pompa ke.
Biz dalgın dalgın oynuyoruz oyunu ya. Gromp'a niye çarp atmadık biz?
Takipte kalın ke.
Geliyorum.
Parçalıyoruz ke.
Hangisine gidiyor? Ben bottakini alacağım. O da neredekini alacak bilmiyorum. Bu arada bu V S'de yemin ederim iki ve ikide birebir çıkmak çok iyi. Yani mucize hatta. Samimi söylüyorum. Yani direkt otomatik lose bir şey iki ve iki yaptık. Nice. O oraya atarsa biz de çapraz atlarız arkadaşlar. Bizde de numaralar tükenmez icabında yani.
Oo baba öldürüyoruz ke.
O oraya atarsa biz de çapraz atlarız abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam.
Ben gidiyorum buraya. O oraya pushlar zaten her türlü. Tamam bırak kanka, çık artık. Kairos A S hoş geldin kardeşim benim. Bu arada chatte kimler var? Oğlum bomboş oldu bir anda yayın bir anda. Bir anda kimse yazmıyor, izlemiyor gibi bir şey oldu sanki. Bu gameplay boşuna mı gitsin yani? Allah aşkına arkadaşlar.
Ne koyacağım ya?
O adam ultiyi attı mı? Kanka please don't sleep my dude.
Ne yapayım?
Yetişemedik. Lavuk çok hızlı aldı ya. Lan nereden gördü beni bu yavşak? Kanka sen beni nereden gördün? Bu kadar basit. Aç gözlü oğlum bu. Bu Elo'nun hepsi aç gözlü. Yemin ediyorum bu Elo'da var ya tok gözlü oyuncu yok ha. Almazsan alırım. Alacaktın onu. Enayi herif. on gün seni mi bekleyeceğim? Benim ayakkabım yedi otuzda geliyormuş. Ayakkabımız hala yok. Şuraya atayım şunu da gelsin. Aa bak orada da ward varmış. Bir şeye vesile olmuş oldu. Ben şunu kırayım ya. otuz gold otuz gold'tur. Beni yakalayamaz ki, kessin anasını satayım ha. Bakayım kamplarında bir şey var mı? Çalalım hemen. Abi vursana şuna. dokuz yüz dokuz canı var. Smite at şuna ya. Güle güle. <laughs> Abi sen bir enayisin ya.
Sen beni kesemezsin öyle de L B falan geliyor. Diana geliyor. Öldük galiba ya. Yok, okey. Neyse, yapabileceğimizin en iyisini yaptık yine. Kestik adamı. Aatrox'un ultisini falan aldık. Of, oyun niye bu kadar zor oluyor kanka ya? Onur kendini baskınlamış. Ben bunu kapatmıştım oğlum. Bu nasıl çalışıyor hala anlamıyorum ya. Bir kişiyi baskınlama olayını. Yok oldum, bittin gittin. Öldün. Bunu alalım bari ya. Tamam. Golem varmış. Gel golem. Bak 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 bak. Seyret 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 seyret. Gel Scuttle'a. Önce Scuttle'ı alacağım. Hoppa! Kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın yar yar yar. <laughs>
He?
Hoş geldin. Aleykümselam. Öldü o da. Aa, no fucking way bro. No way. Let that guy, let that guy. Kesemedin oğlum, kabul et işte ya. Ben kesemediğimi kabullendim, direkt çıktım. Adama hala dive mive deniyor, bir şeyler deniyor. Bu arada birini burada kesersem çok güzel olur. Hemen bakacağım, hemen bakacağım. I'm gonna look for it, I'm gonna look for it. Biri gelecek. Ulan, ulan, ulan! Mantra W'su kurtardı şerefsizi ya.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Söyleyeyim. Buraya da oynamazmış kanka. Buraya oynamazmış ya. Buraya vallahi oynamazmış. Ama senin golemini de çalacağım. Çok fena çişim geldi, neden bilmiyorum. Atlar belki şuradan da atlamadı. Nerede o kafa arıyor onda? Aa, ben alacağımı aldım. Yemin ediyorum. Aa! Allah kahretmesin. Öldüm galiba arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum ya. Kalbim çıt, gözyaşım pıt.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
<laughs> Anladın mı? Fenaydı yani. Az kalsın yatıyorduk. Hakkın rahmetine kavuşuyordum. Neyse dedim, bu maçı ben taşırım demiştim ama. Bekleyin lan, ben siz bir iç olduğunuzu unutmayın sakın.
Sen beni nah kesersin. Anca rüyanda kesersin sen. Aa, Diana yaşıyormuş. Aa, Diana bu top side'da. Red'i de var. Gel bakayım. Ya Seril'den falan da yok. Denemek istemiyorum kanka. Vallahi riskli geldi bana. Bak burada totem var. Beni görüyorlar. Bu lavuğa da Prowler basmadan vuramıyoruz ki. Gel al, öldün kanka. Hadi. Nice. Yardıma geliyorum. Yardım çağrısını duydum arkadaşlar. Borazan'ın sesi geldi kulağıma. Nereye kaçıyorsun? Gel. Babanın kucağına gel şimdi. Ha, base mi atıyorsun sen orada? Attın şu anda base'i. Gel bakayım. Oğlum kaçamayacaksın. Dileniyorsun boş boş ya. At E'yi. Bak. Bak bak. Tık öldün. Aha. Rüyalara daldım. Bağ arası, gök karısı, İstanbul Kalem Harpı kulundan çıktı. Emre Barak başına darısı.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Aa, neyse ya, almayacağım. C alacağım. İki tane uzun kılıç alsam mı diye düşündüm de C al, C alacağım. Koruyucu melek daha iyi yani. Adam iyi dilendi harbiden. D C var tabi, olmaz mı Kairos? Altta her şey var arkadaşlar. Altta her şey, her bir şey yazıyor. Bakabilirsiniz ona. Yani ona bakabilirsiniz. Gelin gelin. Bu arada sizden rica ediyorum. Epic Games'in verdiği ücretsiz nitro vardı. Bak yaşadığını zannediyor, seyret. Lavuk Diana yemezler. E basacaktı. Bana yavşama ya. Bana niye yavşıyorsun? Bizim insanlara saygımız sonsuz ama bana yavşama yani. Bana neden yavşayasın ki? Tevfik var, ona yavşa. From the inside. <laughs> Aynen öyle. I can touch, touch your belly button. Benim seninle işim yok moruk bu arada ya. Allah seni kahretmesin. Oo, çok güzel Prowler'a dodge'lamıştım ama yetmedi arkadaşlar. Neyse geldi bizim al Allahsız mid lane.
Arkadaşlar oyunun başında söylediğimiz sözü tuttuk. Demiştim killleri bana bırakın. Tek A D benim, taşıyayım maçı dedim. Sözümde duruyorum ama onlar bana killleri bırakmadılar. Killleri ben sökke sökke kendim aldım. Topside'e gidelim. Baron'a gidebilirler belki. Ben killleri kendim aldım kardeşim. Şu an yapmamız gereken tek şey R'ye basmak ve R'ye basıp adamları avlamak yani. Gafil avlamak, anladın mı? Arkadan vurmak heriflere. Bir fıkra geldi aklıma da burada anlatamam. Bak şimdi. Bak ne yapıyor bu mesela? Benim olduğumu bilmiyor mesela, değil mi? Bak tak. Rüyalara daldın. Hemen rüyalara daldın şu an. Orayı kesemiyorum kanka ben. Onlarla işim yok. Sensin benim işim. Gel kardeşim. No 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 no. Bak şimdi. Size şimdi ne göstereceğim biliyor musunuz? Kaçtığı yeri göstereceğim o çocuğun. Bir anda önüne çıkacağız şimdi. Nereye kaçıyorsun yavşak? Lan! Oğlum Jinx nereye gitti? Seriously ha? Seriously yes. Of course seriously bro. Kanka seni arıyorum ben ya. Dur ben sen belki şurada bir yerdesindir. Bulamadık arkadaşlarla bu. Kanadımı açtım. Geliyorum oğlum. Kanatları açtım. Bittiniz şimdi. Kanatlar geldi. Bak. Round iki. Gel. Gelsin. Bak şimdi seyrediyor musunuz arkadaşlar? Ah be karma. Ah be, aşağıdan gelseydin sen de ölmüştün. Bak şimdi. Karma artık Allah aşkına gelir misin hayatımın anlam tanesi bir tanem? Kar tanem falan filan tanem. I'm looking for... Oğlum bak bak seyret seyredin arkadaşlar. Öldün. Dancing. Ay. Ya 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 yi kes yi kes. Geliyorum kanka. Yi kes geldim. Baba geldi. Baba geldi.
Pompa ke.
Baba geldi. Geldim. You can't escape. You can't. Bak şimdi.
<laughs> Oyun bitiyor derken yaptım o yüzden ya. Oyun bitti. G G S. Çok iyi. Bastık bir anda Alt F dördü. Şimdi bir tane daha klip alalım. O double jump'ımızda şey yaparız yani. Maşallah inşallah.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I.